Arkadaşlar şimdi İsviçre sınırına yakın olan Almanya'nın gözbebeği incisi Konstanz şehrindeyiz. Konstanz oldukça turistik.
Bu da görevi bana dedi ki video çekme. Hayatı o zaman çekme hayatım diyor. Arkamda geliyor. Bu hayatım burada ne kadar gitti?
49.
49. Çok sık gelen böyle 4 kişilik bir aileden bahsediyorum. Aylık İsviçre'de kaç para harcar, buraya gelse kaç para harcar? Sence?
Bu taşıma yerine daha çok özel araçlarıyla seyahat edildiği için bu da çok iyi bir para kazanma kaynağı devletler için de.
Hayat girdiğin gibi sona gidiyor. Burada hemen böyle alışveriş. Yani çok çekmek istemedim. Şu anda arkamda tamamen o sınıra gidip evrakları imzalatıyor. İmzalattıktan sonra arabaya gelecek.
Gümrüğe gittim. Burada işte iki tane mağazaya ait olan kasa kağıtlarını, şimdi görmüş olduğunuz gibi buralara böyle adınızı, soyadınızı ve adresinizi falan yazıyorsunuz. Kimliğiniz de mutlaka yanınızda olması gerekiyor. Geçerli bir kimlik. Yoksa zaten kabul edilmiyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda Müller var. Şimdi Müller'e doğru alışverişe gidiyoruz. İsviçre'de fiyatlar biraz daha pahalı bildiğiniz üzere. Şimdi hayat içeri girdi. Ben de şimdi arkasından Müller'e doğru gidiyoruz ve fiyatlara bakacağız. Evet, hayat hemen yakaladım. Hayat nasıl fiyatlar?
Valla normalde aslında iyiydi ama sanki gittikçe pahalandırıyorlar gibime geliyor yani.
Almanya'da mı öyle?
Ama yine de İsviçre'ye göre daha ucuz. Burası benim en sevdiğim mağazalardan bir tanesi.
Daha önce Müller'de hiç içki görmemiştim. En azından ben görmemiştim. Daha dikkat etmemiştik ama şimdi fiyatlar, şu şaraplar 8 liradan 5 liraya düşmüş şaraplar.
Ne bu? Şarap mı? Şampanya mı?
Yani şampan, house.
Aa, Avusturya, evet, şarap.
Yani fiyatlar,
Bak bu bitmiş galiba. Bu neyse. Pembe şarap.
pembe şarap, Fritti'nin ne kaç paradan?
Bir tane son kalmış. Rosewein. 5.49'dan 5'e düşmüş. Çok da düşmemiş o.
Çok da düşmüş ama bitirmişler. <laughs>
Ama bitirmişler. Alayım sen.
Yok ya.
Alayım mı?
Şurada şöyle biralar var. Şuradaki biralar 0.99, 0.99. Ama niye bu kadar az bira var burada? Şu kola mesela 1 frank. Mesela burada diş macunları var. Şu 5 frank. Parodontax var. 4,5-5 lira. Sensoy genelde onu değil, TNC'nin bir ürünü kullanıyoruz. Bu 2,5. Bu katta pek aradığım şeyler yok. Daha doğrusu bu kat genelde diş macunu, mumlar falan filan. O yüzden biraz sonra üst kata doğru çıkalım. Oradan konuşmalarımıza devam edelim. Hemen hemen hayatı yakaladım. Islak mendile bakıyor. 2 lira. Evet hayat, ne aldın? Sepete bakalım. Hep bir makyaj, hep.
Şey için yani kaş.
<laughs> Şu tuvalet kağıdı.
6 tane var içinde 3 euro.
Bak mesela bunlar buzlu poşetleri böyle cırt cırtlı.
Çırtlı alıp.
Normalde İsviçre'de yani bir 3-4 franga yakın. Bu sadece 1.25.
Vay be, İsviçre'ye bak.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi kandırıyor. Kazıklıyor.
Evet. Bunu hep kullanıyoruz.
Yapmayın İsviçre.
Bunu alalım bir tane. Bak bakayım.
Fırın değil mi? Vay.
Mesela sadece 95 kuruş.
Hayatım yarı yarıya düşmüş o da bak.
Allah.
Nerede bak bak.
Ama bu çok pahalı ya. Bundan alalım.
Tamam, o da yarı yarıya düşmüş.
95 kuruş.
1.15'ten 0.95'e düşmüş.
Aynen.
Süper.
Şimdi kampa falan gidiyoruz ya, böyle şeyler bize iyi oluyor. Şöyle bir tane daha alalım. Pratik oluyor. Mesela bu daha uygun. Yok, aynıymış. Bunun içinde 12 tane var. Bunda 15. Bu daha iyi.
Burada termoslar var. Şu termos mesela 29 lira. Bence çok iyi. 1 litrelik termoslar. Şu aşağıda hatta 15 euroya 16 euroya bile termoslar var. Ve gerçekten bence çok iyi. Şunlar 25 lira. Şu 8 liraya. Gerçekten çok iyi. Yani şu 30 lirayı 50-60 liradan aşağı bulamazsınız. Evet, Hayat elindeki tavayı bir gönder. Evet, kamp için böyle bir tava aldık. Çok güzel. Şöyle bir leğen aldık.
İndirime gelmişti.
Ve şöyle bir termos aldık.
Termos da indirimdeydi.
Çok güzel. Bu 60 liradan 13 liraya mı düşmüştü hayatım? 19 liraya.
Evet. 19'da pardon. Aha.
60'tan 19'a düşmüştü. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Bu hafta sonu, daha doğrusu 2 gün sonra kampımız var. Kampımızdan dolayı dedik ki bunları alalım. İndirime de girmişken. Ve aldık. Şu anda 150 lira tutuyor.
Scannen lassen. Okay.
Evet arkadaşlar, arkamızda Müller ve 300 lira gitti. Şunlar 300 lira gitti. Gerçi bunun 40-45 lirası kamp için değil mi hayatım?
Yani euro olarak mı diyorsun?
Ya 150 euro.
Tamam. 125 euro. Bir de geçen seferden hakkımız olduğu için 25 euro kestiler. Yani bizim için iyi oldu. Şu anda 125 euro ödedik.
Aldı gitti. Neyin var neyin yoksa dedik ve Aldi'ye girdik arkadaşlar. Aldı'dan güzel şeyler almayı düşünüyoruz. Çünkü diğerinden sadece kozmetik ve tava aldık. Değil mi hayatım?
Evet ama şeyi almayı unuttum.
Ne almayı?
Araba.
Ha doğru. Ama arabalık bir şeyimiz var mı?
Var.
Kesinlikle vardır. Tahmin edebilirim. Burada çaylar var. 1.19. Ben gidip araba alıp geleyim. Ha, buradaki arabayı alalım. Sahibi yok.
O başka bir şey.
Sahibi yoksa bizimdir. Tabi burada biraz daha fiyatlar biraz daha uygun. Lidl'da. Mesela şöyle torbası, bu armut elmanın böyle torbası 2.29. Çok uygun. Burada genelde indirim oluyor. Şöyle limonun şu kadarı 1 frank. Bence çok iyi. Yine aynı şekilde şu 5.29. Mandalina, portakal 2.79.
Etler de uygun arkadaşlar. Hemen etler için şurada yana dönüyorum. Şurada hindi eti var. 4.21. Şöyle doğranmış hazır şekilde hemen grillik şeyler var mesela. Şöyle 4.99. Şu 3.99'a düşmüş mesela. Tavuk tamamen grillik.
Bunu çekme aşkım.
Bu da görevi bana dedi ki video çekme. Hayatı o zaman çekme hayatım diyor. <laughs> Ama nasıl çekmeyeyim şimdi burasını? Yani kendimi çekiyorum sonuçta, değil mi? Hem bir de size kaç para olduğunu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden doğru yoldayız. Devam. Alo. Evet, burada da böyle bir durumlar var. İtalya'da da çok fazla böyle şeyler yaşadık. Alışverişi yaptık. Hayat arkamda geliyor. Bu hayatım burada ne kadar gitti?
49.
49.
Aklıma bir şey daha geldi ama söylemeyeceğim. Onu sürpriz yapacağım kampa gittiğimizde.
Aha.
Ha?
Tamam.
Ha.
Şimdi de bunları arabaya götürüyoruz ve arkasından sonra anlatacağız. Buraya ilk gelmiş, kim gelmiş, niye gelmiş, nasıl gelmiş?
Biz geldik. <laughs>
<laughs> Bunları anlatacağız. Biraz sonra hep beraber gezelim.
İsviçre sınırına yakın olan Almanya'nın gözbebeği incisi Konstanz şehrindeyiz. Konstanz oldukça turistik bir yer. Özellikle yazın gerçekten tüm gün boyunca çok hareketli caddeleriyle, müzikleriyle, mağazalarıyla, kafeteryalarıyla oldukça popüler olan şehirlerden bir tanesi.
Biz de yazın sık sık geliyoruz değil mi hayatım buraya?
Bazen
<laughs> Evet.
kim konuşuyor dedi.
Yani bir de bu gölün bir özelliği var. Üç ülkeyi birbirine bağlıyor. Değil mi?
Bodensee dediğimiz Avusturya, İsviçre ve Almanya'yı birbirine bağlayan göllerden bir tanesi.
Bodensee.
Birazdan karşıda göstereceğiz size.
Hatta dönelim.
Biz mi dönüyoruz?
Hatta biz de.
<laughs>
<laughs> Tam şu arkadaki arkadaşlar.
Sen anlat hayatım. Bu neydi?
Şu arkadaki heykel.
Göle düşme.
Ay yok düşmem.
Ha?
Beni düşürmeyin. Şu gördüğünüz heykel buranın sembolü. Ve bir elinde gördüğünüz gibi sürekli dönüyor. Hani bu Batum'a gidenler için söylüyorum. Batum'daki <laughs> terazi gibi.
Terazi gibi.
Çok çok güzel gerçekten. Yani bu gölle falan birleşmesiyle birlikte gerçekten çok güzel bir göl. Yani ben şu alanları falan çok seviyorum. Şurada karşıda gördüğünüz alanları gerçekten çok seviyorum. Biz burada çok oturup hayatla birlikte yazın buraya sadece gezmeye. Hatta bir gün gece saat 9'da gelip 11-10.
Gece 11'de gittik. Gerçekten çok sevdiğimiz bir şehir burası.
Çok güzel.
Festivalleri falan olduğu zaman da çok renkli oluyor tabii Konstanz.
Ya burada da çok fazla Türk de yaşıyor arkadaşlar. Hatta yolda gelirken de biz onlara çok denk geldik. Yani biraz fiyat olarak da biraz daha uygun bir şehir. İsviçre'den de bu yüzden çok oraya çok fazla, buraya çok fazla insan geliyor. Hatta bunu hayattan dinlemek istiyorum ben. İnsanlar neden İsviçre'de yaşarken İsviçre'nin dışında yani hem gelip yerleşiyorlar, Ya da gelip buradan alışveriş yapıyorlar.
Ekonomik. <laughs> Yani şöyle, birçok insan gelip sınırda yaşayıp İsviçre'de çalıştığı zaman İsviçre'deki maaş standartları çok daha yüksek Almanya'ya göre.
Hı hı.
O yüzden de ama Almanya'da yaşantı daha ucuz. Bu yüzden İsviçre'den özellikle hafta sonları daha fazla olmak üzere çok sayıda insan alışverişe geliyor. Mutfak alışverişine özellikle geliyor.
Yani hem geziyorlar değil mi hayatım?
Onun dışında ya hem geziyorlar, yemeklerini yiyorlar.
Hem gelip geziyorlar, yiyorlar, içiyorlar.
Burada işte kahve daha ucuz, yemek yemek daha ucuz.
Evet.
Çocuklarıyla falan geldiklerinde de ve kalabalık aileler için özellikle gerçekten aylık olarak alışverişini falan yapıyorlar genelde.
Ama otoparkı ben biraz pahalı gördüm ya. 2,5 euro bir saatliği. Belki merkezde park ettiğimiz için oluyor. Bilmiyorum ama böyle 4 kişilik bir aileden bahsediyorum. Aylık İsviçre'de kaç para harcar? Buraya gelse kaç para harcar sence?
Yani 4 kişilik aileye baktığımızda rahat bir 2000 franga yakın mutfak masrafı olabilir. Yani tam böyle her şeyiyle yemek istediklerinde 2000-2500.
Eti aynen. Burada
Burada yani bir 1500'e falan rahat kurtarabilirler.
yani gelip gezip her şeyi yaptıktan sonra 500 frank.
Aynen. Şimdi burada şey de güzel. Alışveriş yaptığınızda geri dönüp aynı mağazadan elinizdeki fişle daha sonra işte gümrükte şey vurduruyorsunuz.
Ha, aynen.
Bu ne vergisi ona ya diyorlar.
Kaşe. KDV işte Türkiye için söylüyorum bir mali müşavir olarak.
Ha. <laughs> Aynen, o yüzden sana sordum.
Ama bu tamamen şey, buradaki KDV ile İsviçre'deki KDV arasındaki tutarı alıyorlar. O da yaklaşık olarak işte bazen fiyatına göre değişiyor ama %8 gibi bir tutara tekabül ediyor.
Aynen.
Bayağı bir para yani 300 euro bir harcayan kişi yaklaşık yani 40-50 frank o kağıdın altında yazıyor ne kadar geri dönüşüm olduğunu.
Geri dönüşüm olacak. Biz bugün Müller'de 25 frank işte aldık geri.
Aynen biz bugün <laughs> tabii.
Şimdi bu da bir kar baktığınızda. Çünkü İsviçre'ye de gidip Müller'den alışveriş yapabilirsiniz ama böyle bir geri dönüşüm olmuyor. Sonuçta vergisini ödüyorsunuz.
Ama hayatım onu ikinci seferde aynı anda düşemiyorsun değil mi? Bir sonraki sefer.
Hayır, bir sonraki seferde düşüyorsunuz.
Yani şöyle yapıyorsun değil mi? Önce alışverişini yaptın. Onlar size bir kağıt imzalayıp veriyorlar.
Evet.
Sonra sınırdayken o kağıdı imzalıyorsun, kaşeliyorsun gümrükte.
Gümrük memurları tarafından damga vuruluyor. 3 ay içerisinde, bunun tabii tarihi var, öyle sınırsız değil. Bazı mağazalar 6 ay sınırlama sanırım, o da yeni kanunla 3 aya indirdiler.
Aynen, süper.
Biz bugün mesela bayağı bir yüklü parayı o anlamda <laughs> zarar ettik. Çünkü 11. ayda gelmişiz 2023'te.
Evet.
Buna da dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi.
Yani 3 ay hakkınız var. Geldiniz buraya, alışveriş yaptınız. 3 ay sonra gidip alışverişinizi yapmanız gerekiyor. O 6 ay olunca olmuyor arkadaşlar. Bu konuda gerçekten çok büyük. Yani düşünsenize bir başka ülkeye gidiyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz. Sonra döndüğünüzde o O mağazaya mı gitmeleri gerekiyor? Yani Müller'deyse o mağazaya gidecekler.
O mağazadan aldığınızda ama aynen öyle.
Orada bir kare kod var. Oradaki yetkili onu okutuyor ve hemen otomatikman parayı düşüyor arkadaşlar.
Bu arada Müller mağazası İsviçre'de ve Avrupa'da yaygın olan bir mağaza. Bugün kasada işte burada 1-2 aydır uyguluyorlarmış. App indiriyorsunuz. App'inizi her defasında kasada scan yaptırdığınızda sonra bayağı bir indirim alıyorsunuz ve bunu hatta İsviçre'de de kullanabiliyorsunuz. O app'i.
Öyle mi? Ha, İsviçre'de de kullanıyor.
Bütün yani Müller'in olduğu tüm ülkelerde kullanıyormuşuz.
Aa, bu yeni bir uygulama mı?
Bu da yeni birkaç ay oldu dedi kadın.
Aa, süper, bak bu da yeni bir bilgi.
Aynen.
Ya şu anda yaptığımız alışverişi gidip o zaman İsviçre'de biz Müller mağazasında yapabiliriz.
Aynen. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Stadt'a gidip biraz Stadt gidiyoruz.
Altstadt'a doğru gidiyoruz şimdi, değil mi?
Orada da biraz daha konuşalım. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi Lidl'dan da şöyle göstereyim. Lidl'a geldik. Burada 90 dakikalık park parası bedava park yapabiliyorsunuz. Zaten 90 dakikada içeride durmanız imkansız.
Die Route ist berechnet. Bitte fahren Sie auf eine digitalisierte Straße.
Şimdi böyle görmüş olduğunuz gibi buradan çok fazla bir alışveriş yapmadık.
Das Ziel liegt an einer nicht befahrbaren Straße.
62 Euro'dan 13 Euro'yu bir dahaki geldiğimizde tekrardan buradan alabileceğiz. Yani alışverişimizin üzerinden kesinti yapacak. O anlamda tabii daha karlı oluyor.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi şöyle hava bayağı bir karardı. Tekrar bir yağmur yağacak galiba. Gümrüğe doğru ilerleyeceğiz.
Evet.
Gümrükte bu iki tane hem Müller'in hem de Lidl'ın. Bugün zaten biraz hem gezme amaçlı geldik. Çok böyle alışveriş modunda değildik ama bunları gümrükte hemen şöyle bir damgayı vurdurduktan sonra evimize doğru yol alacağız.
Jetzt links abbiegen.
Hadi bakalım.
Hayat gördüğün gibi yoluna gidiyor. Burada hemen böyle alışveriş yaptıktan sonra, yani çok çekmek istemedim. Şu anda arkamda tamamen sınır var. O sınıra gidip evrakları imzalatıyor. İmzalattıktan sonra arabaya gelecek ve birlikte yol alacağız. 34-35 euro, yani 62 liraya 35 euro bir para alacağız. Yani yarı yarıya neredeyse. Hayat gelsin, detayları bir verecek zaten bilgileri. Şimdi kendinize iyi bakın. Biraz sonra hayattan bilgileri alacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi son olarak gümrüğe gittim. Burada işte iki tane mağazaya ait olan kasa kağıtlarını, şimdi görmüş olduğunuz gibi buralara böyle adınızı, soyadınızı ve adresinizi falan yazıyorsunuz. Kimliğiniz de mutlaka yanınızda olması gerekiyor. Geçerli bir kimlik. Yoksa zaten kabul edilmiyor. Orada iki çeşit gümrük var. 300 frangın üzerinde eğer alışveriş yaptıysanız başka bir yere giriyorsunuz. Orada tanımlamışlar zaten. Diğer türlü daha 300 Euro'nun altında bir alışverişse başka bir tarafa geçiyorsunuz. Bu şekilde damga vuruldu. Şimdi 3 ay içerisinde biz bunu kullanmamız gerekiyor. Yoksa çöpe gidiyor. O yüzden bu çok bence önemli noktalardan bir tanesi. Bir taneki alışverişimizden 13 Euro tekrar alacağız. Diğerinden de yaklaşık 20 küsür 24 frank tekrardan 24 euro tekrardan alacağız.
Kaç paradan ya?
Birine 144 verdik.
Ondan 12 mi alacağız?
20 küsür alacağız. 62'den de 13 euro alacağız. 62 Euro'dan da. Böyle yola çıktık. Şimdi evimize doğru yol aldık. Kamp için hazırlık yapacağız. Bir gün sonra bir 3 günlük çadır kampına heyecanlıyız. Çok güzel göl kenarında. Oradan da size sesleneceğiz. Kendinize iyi bakın.
Takip etmeyin.
Kanalımızı <laughs> takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve bildirimlerinizi de açın. Bize destek olmaya devam edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.